Deniz Baykal seksen dört yıllık hayatında
Cumhuriyetçilik, milliyetçilik, devletçilik, laiklik,
halkçılık,
devrimcilik ilkelerinden asla taviz vermeden Atatürk'ün çizdiği yolda onurlu bir şekilde bizlere önderlik etmiştir.
Yiğit ölmez kolay kolay, ben ölmedim ki, ben ölmedim ki.
Bu topraklarda her şey yetişir diyoruz ya, işte bu topraklarda en iyi insan yetiştiğinin bir göstergesidir Deniz Baykal. Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli liderlerinden on beş yıl sekiz ay genel başkanlık yapmış bizim için. Türkiye'nin en önemli siyasi figürü. Çünkü Antalya'nın bence en kıymetlisi. Bu anlamlı günde burada olmanız gerçekten çok sevindirici bir şey. Ben gönülden teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. Deniz Baykal gerçekten sadece siyasetçi değildi. Aynı zamanda bir cumhuriyet aydınıydı. Bir devlet adamıydı. Ve inandığı değerler uğruna yılmadan mücadele edilen bir kişiliği vardı. İşte bizler bunu ilham olarak alıyoruz. Gerçekten çok saygı duyduğum, hep fikir aldığım bir insandı. Kepez'i çok isterdi. Nasip olmadı görmesi. Ruhu şad olsun diyorum.
Antalya sokaklarında yetişmiş, Türkiye siyasetinde çok önemli görevler yapmış, çeşitli bakanlıklar yapmış, çok uzun yıllar genel başkanlık yapmış. Hiçbir zaman iktidar tutsağı olmamış, tersine iktidarı kendisine tutsak etmiş.
Benim için bir ağabey, bir arkadaş, bir siyasi öğretmen, en önemlisi bir babaydı. Ondan çok şeyler öğrendim. En önemlisi insanları daha çok sevmeyi, hoşgörüyü öğrendim. Kin nefret bilmeyen, örgütüne sahip çıkan, vatanını milletini düşünen, Antalya'sına çok önem veren bir siyasi büyüğümüzdü, devlet adamıydı.
Tam yirmi yıl önce Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye olarak katıldığımda Genel Başkanımız Sayın Deniz Baykal havaalanına geldiğinde arabanın camlarından altı oklu bayrağı sallayıp burası Akdeniz, Başbakan Deniz, inadına Baykal, inadına sol sloganlar atarak büyüyen bir genç olarak bugün burada rahmetli Deniz Baykal'ı sizlerin huzurunda anmak benim için büyük bir gurur ve onurdur.
iki bin iki altı Aralık atamızın kurduğu partiye geldim ve rozetimi Sayın Baykal taktı ve bugünlere geldik. Atamızın hiç şüphesiz ki dünyanın en güzel yeri dediği Antalya'mızın bağrından çıkmış bir genel başkan olmuş ve Türkiye sevdalısı olarak, devlet adamı olarak hepimize büyük katkıları vardır. Antalya'mıza katkıları vardır, ülkemize katkıları vardır. Bu etkinliği düzenleyen il başkanıma ve ev sahibi Mesut Kocagöz kardeşime, ilçe başkanıma ve burada bulunan herkese sonsuz teşekkürlerimi ediyorum.
Geçmişe baktığımız zaman Sayın Baykal'la acıları da paylaştık, sevinçleri de paylaştık. Sayın Genel Başkan hem laik demokratik cumhuriyetimizin hem de özellikle üniter devlet yapımızın hiçbir zaman bozulmasını, yıpranmasını istemiyordu. Sayın Genel Başkan Türkiye sevdalısı, Anadolu'yu çok seven bir devlet adamıydı ve Cumhuriyet aşığıydı.
Sizlere baktığım zaman ben Sevr Antlaşması'nı imzalayanları değil, onları yırtıp atanları, Lozan'ı yapanları görüyorum.